Merhaba arkadaşlar, Mehmet Yıldırım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size haftanın oyuncularının analizi yapacağız. Bakalım Karim Benzema'dan başlayalım. Genel derece 97, hücum 93, top sürmesi 91, top kontrolü 99, iyi, ofansif farkındalık 94, bitiricilik 95, hız iyi, güzel arkadaşlar. Şimdi Memphis Depay'a başlayalım bakalım. Genel derece 95. Hücum 91, top sürme 92, top kontrolü 92, ofansif farkındalık 90, bitirici 92, hız hızlaması iyi 90'a 93. Güzel arkadaşlar, hızı ve hızlanması. Fabian Ruiz, ona bakalım Napoli'den. Hücum 90, top sürme, top kontrolü 99, top sürmesi 90, denge 89, alçaktan pası iyi. Hızı iyi, hızlanması biraz 81. Dayanıklılık 88. Güzel arkadaşlar. Kaleciye bakalım. Kaleci farkındalıklarına bakacağız. Kaleci 97. Farkındalık 99. Yakalama 99. Kaleden uzaklaştırma sadece 94. Geri kalanlar 97, 97. Bir de bu sol açığa bakalım. Chelsea'nin. Top sürmesi 94 güzel. Hücum 88. Ofansif farkındalık 88. Hız ve hızlaması 99 güzel. Dayanıklılık 91. Dosa bakalım. La Paredes. Genel derece 95. İyi. Ofansif farkındalık yok zaten. Dos olduğundan dolayı. Hız ve hızlanma biraz düşük. Dayanıklılık 88. Dos oyuncusuna göre dayanıklılık biraz düşük daha. Stoper. Lazio'nun stoperi bu da. Genel derecesi 92. Defans 91. Kafa. Dayanıklılık 90. Fiziksel temas 89 iyi. Bu Fred Manchester United'ın genel derecesi 93. Göbekte oynatıyor. Top kontrolü, sıkı top tutma falan güzel. Hız hızlanma 90 iyi. Dayanıklılık 96. J. Lingard'a bakalım. Genel derecesi 91. Bu da West Ham United'ın. İyi arkadaşlar, burada ben Top açmayacağım. Çünkü bence oyuncular mevcut. Sizler düşünürseniz Karim Benzema sol açık olan iyi. Memphis Depay iyi. Şöyle hızına bakalım. Şöyle dayanıklı 99 iyi. Dayanıklı güzel. Defans oyuncusuna göre iyi. Sol bek pardon, defans diyorum. Bir de stopere bakalım. Bu da iyi bir stoper ama şu an tabii daha yüksek stoperler var. O yüzden <clears throat> bunlar çıkınca arkadaşlar üzülecek. Genel derece 93. Öyle baktığımızda yani bunlardan bu kadar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben videomu burada noktalayacağım. Kalın sağlıcakla. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İnşallah herkes istediği oyuncuyu çıkartır. Kalın sağlıcakla. İyi seyirler, iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.